Ain't been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man.
Ters düz takla, düşmanı akla, boş boş durma, videomu like'la. Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de kupa kasma taktiğiyle sizlerle birlikteyim. Yeni gelen soyguna 50'ye 50 50'ye 50 soygun haritasında Colt ve birinci aksesuarıyla nasıl hemen oynanılır size göstereceğim. Evet, bugün 17 rütbeydim Colt'la. 21 rütbe yaptım ve 11.000 kupa oldum. Aksine bir de Surge çıkardım. Surge'ü de bayağı kastım. Surge yukarıda profilinde var zaten. Bu videoda hem de kendimi göstereceğim. 35 abonede PUBG'de bebek sesiyle insanları trolledim videosu sizinle beraber olacak. 40 aboneye özel de sürpriz. Evet, açıyorum görüntümü. 1, 2, 3. Evet, hepinize merhaba. Bugün Colt ve Colt'un birinci aksesuarıyla nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Bugün 400 kupa kastım ben buna. 400 kupa net kastım. Gidiyoruz hemen. Tırr, aha. Aha, bunlar ne yapıyor ya? Aha, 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 aha. Hemen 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 kırıyoruz böyle. Bitti, bu kadar. Bu kadar yani, çok çabuk. Bu Spike, Bull ve Colt'un birinci aksesuara girerseniz, üçünüz birlikte girerseniz kasayı 5 saniyede kırarsınız. Bu taktiğe buradan Laz'a, YBJ'ye sesleniyorum. Eğer benim şeyimi çalarsanız anlamadım. Neyse, boşver. Evet, Laz YBJ birçok kupa kasma taktiği söyledi. Ama bence en güzeli bu. Kaçırmayın, videomu izleyin sonuna kadar. Yok, sonuna kadar değil de izleyin videomu, aynılarını yapın. Hemen hemen bitiyor. Lan? Ne? Ben burada başka bir şey bakayım derken olmadı. Evet, trollendik. Eksi 6'ya. Ya Leon gel şuraya be. Ya sen nereye gidiyorsun? Tek mi gideceğim ben buraya? Oho, bunlar manyak mı? Ya gelin ya buraya. İnşallah öldürürsünüz. İnşallah öldürürsünüz. Ya ben sizin... Ya niye oraya gidiyorsunuz? Leon gelse bitecek iş. Aman böyle olmayacak be. Anca arkadaşlarınızla yapın zaten bunu. Normal botlarla olmuyor. <laughs> Olmuyor, anlatamıyorsun botlara.
Bu arada elim ikide bir kameranın böyle üzerine gelebilir. Kusura bakmayın. Hepiniz gelin buraya. Gel ya El Primo, gel şuraya ya. Ya bunlar manyak be. Sen ne yapıyorsun orada El Primo? Allah aşkına. Oho. Gelmiyorlar ki %32 ben getirdim zaten. Gel El Primo şuraya ya. Abi anlatamıyorsun sen bunları be. Ya. Kıracağım şu telefonu. He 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 gelin. Gelin. Boş verin. Bizi öldüremezler zaten. Bitti bile. Siz gelin ya. Gelin ya. Yeter ki gelin ya. Bu video bu arada kısa olacak. Neden? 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 Çünkü yani bir 7-8 dakikalık olur. Neden? Çünkü kısa zaten sadece ben burada kupa kasma taktiğini veriyorum. Bir de bugün 2 tane video çekeceğim. Bu arada ilk dediğim gibi 35 abonede PUBG'de söyleyemedim. <laughs> PUBG'de bebek sesiyle trolleme videosu gelecek. 40 abone özelde sürpriz. Adam benim içimden geçti. Ya siz manyak mısınız? Gelin, gelin hani şuraya be. Heh, tamam tamam, bitti bitti. Şimdi bitti işte. Aha. Bitti mesela. Çok kolay. Bizimki %3 kalmış. <laughs> Arkadaşlık isteği gelmiş. Bu arada arkadaşlar Aydın burada. Bana arkadaşlık isteği atıp birlikte videolar ve oyun oynayabiliriz. Ben burada hepsini davet edeceğim. Ve kulübüme de gelebilirsiniz. Kulübüm de burada. Kulübüm burada. Gelebilirsiniz. Yani gelirseniz iyi olur. Bu kulübü bir çoğaltalım. Aa bak 3 kişi gidiyoruz ne güzel. Boş verin onları be. Boş verin be. Tırrrr.
Ne güzel. Kaç oldu? Yüzde kaç? Bir dakika. Oo bitti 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 bitti. O El Primo hiçbir şey yapamaz zaten. Aa pak pak pak. Olmadı. %23 kaldı mesela. Bir şey olmaz, onlar gebertemezler. Öldüremezler bizi. Öldüremezsin beni. Tırrrr. Hadi öldür be sen de be. Hadi be, hadi be. Tamam, ben şimdi direkt gideceğim, öldüreceğim yani. Bitti zaten. Bitti. Kule bitti. Bitti. Çok kolay. Yani böyle kupa kasmak bayağı kolay oluyor. Yani öyle kolay ki anlatamam. Mesela şu anda 600 kupa olacağım bile. Çok kolay bir şekilde hem de. Ben Piper'la 600 kupa olmuştum. O düştü, evet. Sezon bittiği için düştü. 550 şu anda Shelly'e de kasacağım. Yani her etkinlik gelince ben böyle kasacağım. Bir de burada oynayalım bakalım bir tane. Bir dakika. Bakalım nasıl elmas kapmaca haritaları yapmışlar. Ben yapmıyorum çünkü <laughs> benim seçilmem yani 100 milyonda bir bile değil. Bayağı çünkü kişi oynuyor. Oho. Oo, adam tek atıyor ya. Yani güzel yapmış. Bayağı güzel yapmış. Normal. Ya sen niye basıyorsun? Neyse, Allah'tan burada kupa kaybetmiyoruz. Lan! Ya hadi ama ultim bir dolsun be. Ultim dolsun ama. Oha! Ya. <laughs> Bir şey artık demiyorum ki. Ya öldürün beni, öldürün zaten. Bizimkiler salak. Bir şey demiyorum çünkü. Manyak. Bizimkiler manyak yani. Neyse, Allah'tan kupa kaybetmiyoruz burada. Aa. Bu arada bu el bittiğinde videoyu kapatacağım. Uzun olursa telefonun kafayı yiyor çünkü. Oo, adam 9 yapmış be. No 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 no.
No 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 no. Ah. Neyse bir şey olmaz zaten. Kupa kaybetmiyoruz. Aa, yanlışlıkla şeye bastım ya. Oo, benim şey bitiyor, ondan sonra geliyorlar. Hiç gelmeyin bence. Aa, 10 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolarımı beğenin ya. Zor bir şey değil. Sanki abone olsan ne olacak? Bir olun ya. Zor bir şey değil ya. Ay ben niye girdim? Neyse bu eli de atalım bari. Burası biraz değişikmiş ya. Ben hangisiyim ya? Kendimi göremedim. Aa, bu Crow yine mi burada ya? Sen kılık değiştirmiş de gelmiş. Bak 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 bak. Ay. Bunu kazanacağım. Bunu kazanacağım. C E. Aa. Neyse. Selam. Aa. <laughs> Kaçıyor bir de. Bak bak bak, üzerime atlayacak bak. Goodbye sana. Hayır, öldüm ben. Bu arada bugün iki tane video çekeceğim. Bir tanesi deney videosu olacak. Olacak. Deney videosu. Evet. Beni YBC sanmayın. Selam. Oh. Ne göremedim ya. Cıgırt. Tıkır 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 tıkır. Tıkır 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 tıkır. Neyse, sıkıntı yok. Harita değişikti, güzel değildi. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.